Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle minnacık deniz kabuğu charmlar öreceğiz. Örmesi çok keyifli ve çok kolay. Dilerseniz anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Benim gibi çantaya böyle süs olarak da takabilirsiniz. Çok tatlı, çok keyifli. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar öncelikle püf noktalardan bahsetmek istiyorum. Çok kalın bir penye ipiniz varsa bu modeli kesinlikle örmeyin. Çünkü bu charmlarımız ince iple güzel oluyor. Şu şekilde ince ipiniz varsa mutlaka ince ip kullanın. Çünkü kalınla model kendini belli etmiyor. Ben iki türlü de denediğim için kesinlikle ince ipi tercih ettim. İnce ip ve biraz kalın bir tığ gerekiyor. 8 numara tığ kullanıyorum. 8-9 kullanabilirsiniz. Şöyle ilk olarak sihirli halkayla başlıyorum. Önden arkaya doladım ipimi. Tığımı arkadan geçiriyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra bakın sihirli halkamın içerisinden sık iğne öreceğim. Şöyle battım. Bir tane sık iğnemi içerisine battım. Tekrar sihirli halkamı şu şekilde tutuyorum. İçerisine tığımı geçiriyorum. Karşıdan ipi alıyorum. Biraz uzatıyorum. Bakın şöyle uzattım. Ve içerisinden ilmeğimi aldım. Şimdi burada şöyle yapmıyoruz. Bakın sıkı sıkı sık iğneler örmüyoruz. Bunu yaptığımızda hem halkamızı çekemeyiz. Bakın bu kısmı çekemeyiz. Hem de görüntü olarak güzel durmayacaktır. Sık iğnelerimizi çok sıkı örmüyoruz. Bunu her videomda mutlaka sizlere söylüyorum. Şimdi kaç tane ördüğümü unuttuysam eğer şuradan sayabilirim. 1, 2, 3, 4 ve son olarak 5. 5 tane sık iğnemi ördükten sonra şuradaki küçük ipimi iyice çekiyorum. Bakın çekince ortası kapanıyor. Hemen karşı noktaya, şuraya, yani ilk ilmeğin tepe noktasına bakın şuraya tığımı geçiriyorum ve kaydırmamı yapıyorum. İpimi aldım, direkt kaydırdım. Burada iki zincir çekiyorum. Şimdi tığımı dolayacağım. Bu sırada her noktaya bir tane yalancı trabzan öreceğim arkadaşlar. Buraya örmüş olarak kabul ediyorum zincirle. Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. Bakın bu kısım şöyle yakından göstereyim. Bu kısma batmış olarak sayıyorum. İki zincir ördüğüm için hemen yanına geliyorum şuraya.
Bakın şöyle küçük alan var. Hemen şuradaki büyük alana batıyorum tığımı. Uzattım ve 3 ilmeğin içerisinden aynı anda ipimi çekiyorum. Tekrar doluyorum tığıma. Bir sonraki kısma geleceğim. Yani şuraya bakın. Bu boşluğa ördüm. Şimdi bu boşluktayım. Battım. İpimi aldım ve üçünün içerisinden çektim. Doluyorum tığıma ipimi. Şimdi bir sonraki sıram şurası. Bakın buraya battım. Buraya ördüm. Buraya da ördüm. Bir sonrakine yine yalancı trabzan örüyorum. Doluyorum. Yine bir sonraki sırama geliyorum. Bu arada şöyle içe doğru bükülüyoruz. Büktüm. Bakın bir sonraki kısım burası. Buraya da batıyorum. Bu kısımda biraz zorlanabilirsiniz. Şöyle tepe kısımlarını sıkı tutabiliriz. Bakın gevşek oldu. Şöyle sıkı yapalım tepe kısmını ki karşıya geçmiş olalım. Şöyle. Son kısmı da şuraya da batacağız. Toplamda kaç tane örmüş olduğumu sayacağım sizlere. Şu son noktaya kadar bu şekilde yalancı trabzanımı ördüm. Bakın şurayı saymayalım. Ördüğüm trabzanı sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yalancı trabzan ördüm. Şimdi şurada çekmiş olduğum iki tane zincirim vardı. Bu zincirin bakın bir, ikincisinin iç noktasından şöyle bir kaydırma yapıyorum yine. Bu arada şu ipi kesmeyeceğim. İçeride bunu bu şekilde yürütmüş olacağız. Şimdi burada kaydırmamı yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi modelimizi kurmaya geçtik. Hemen şöyle zincirden geriye doğru döneceğim. Orta kısma bir kaydırma yapıyorum. Hemen yanına sık iğne örüyorum. Ve bu kaydırma artı sık iğneyi bir sonraki kısma bağlıyorum. Bakın zincir hemen yanındaki şu boşluğun içerisinden şöyle bağlarken şu ipi de arkada yürüteceğim. Ve kaydırdım. Şimdi tekrar burada bir zincir çekiyorum ve ters çeviriyorum. Bakın şöyle çevirdim. Görüntü bu şekilde olacak. Çevirdiğimde bakın şurada benim zincir çekmiş olduğum alan var. Hemen yanındaki boşluğun içerisinden kaydırma yapmam gerekiyor. Burası benim zincirim. Hemen yanının arka boğumundan batıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Direkt aldım. Hemen yanına bir tane sık iğne.
Ve son noktaya yine kaydırma. Bu son noktaya her zaman kaydırma yapıyoruz. Ve arka boğumlara şu şekilde battım ve kaydırdım. Tekrar bir zincir çekiyorum tepede ve yine ters çeviriyorum. Nasıl? Şu şekilde çevirdim. Yine arka boğumlardan örerek ilerleyeceğim. Şimdi çevirdiğimde bakın görüntü olarak şurası değil, hemen yanı. Yani bir ikinci zincir diyebiliriz. Hemen şuradan kaydırmamı yapıyorum. Aldım ve direkt kaydırdım. Şimdi burada artışımız olacak. Nasıl olacak? Hemen yanındakine sık iğne örüyorum. Ve şuradaki alana da sık iğne örüyorum. Tabi burası gitgide daralıyor. Orayı bulmanız gerek. Şöyle iç noktasını bulmanız gerek. Sık iğnemi ördüm. Bakın burada sık iğneyi 2 yaptık. Bir sonraki sırada 3 olacak. Göreceksiniz birazdan. Şimdi bunu bağlamam gerekiyor. Nereye bağlıyorum? Bakın bir sonraki boşluğa, yani şuraya. Biz buraya bağlamışız. Şimdi buraya bağlıyoruz. Bağlarken de şu ipi altta bırakıyoruz. Bağlamak ne demek? İpimi aldım ve çok sıkmadan direkt kaydırdım. Şu noktayı sıkı sıkı yaparsanız boşluğunuz büyüyecektir. Çok sıkmayın, bir zincir çekin ve ters çevirin. Yine bakın ters çevirdim. Bu şekilde örerek artış yapıyoruz. Yine ters çevirdiğimde burası benim zincir boşluğum. Buraya batmıyoruz kesinlikle. Bakın zincirimi çekmiş olduğum boşluk burası. Şurası. Zincirimi çektim, döndüm. Hemen yanındaki boşluğun arka kısmından kaydırmamı yapmam gerek. Şimdi buradayken, bu kısımdayken kaydırma yapıyoruz. Ama buraya kadar örüp döndükten sonra son kısma bağlarken mutlaka sık iğne örüyoruz. Şimdi yine ortalara sık iğnelerimi batıyorum. Bunu birkaç kere ördükten sonra mantığını kavrayacaksınız. Bakın arada iki tane sık iğne oldu. Son kısma mutlaka kaydırmamı yapıyorum bir tane. Yine tepede zincir çekiyorum, döndüm. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu son noktaya geldiğimde sık iğne batıyorum. Kaydırma değil. Kaydırmaları her zaman şu iç noktalardan oluşturuyoruz. Şimdi döndüm, bakın yine hemen yanındaki boşluğa kaydırmamı yapıyorum. Bir kaydır, bir sık iğne, iki sık iğne. Bakın 3 sık iğne oldu bu sırada. Her dönüşte sık iğnemiz artıyor. Şu kısmı dar olduğu için zorlanıyoruz. 3 tane sık iğnem oldu. Bunu nasıl bağlıyorum? Bir sonraki, bakın buraya bağlamışım. Şimdi diğer boşluğa bağlıyorum. Şuraya.
Buraya bunu bağlıyorum. Çok sıkmadan, sadece şuradan ipimi çok gevşek bırakmadan aldım ama bu noktayı sıkmadan direkt kaydırdım. Tekrar bir zincir çekiyorum burada ve dönüşü sağladım. Bakın yine ters çevirdim. Şu ipi kesebiliriz. Şimdi bu noktaya geldiğimizde zaten görüntü olarak bakın iç kısmı burası. Bu noktaya geldiğimizde mutlaka ilk kaydırmamızı yapıyoruz. Bakın burası zincir boşluğum, bir sonrakinin arka boğumundan kaydırmamı yapıyorum her defasında bu noktada. Şimdi yine arada sık iğnelerimi örüyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne ve 3 sık iğne. Hemen son kısmıma kaydırmamı yapıyorum. Kaydırmayı unutmuyorum. Bir zincir çektim ve ters çevirdim. Bakın oluşmaya başlıyor aşağı yukarı. Şimdi burada her zaman dönüşlerde ve aşağı gidişlerde kaydırmamızı yapıyoruz mutlaka. Kaydırma alanımız neresi? Zincir çektiğim yer değil, hemen bir sonraki boşluk. Kaydırmamı direkt ipimi içeriden geçirerek yaptım. Yanındakine sık iğnemi örüyorum ve sayıyorum. Bir sık iğne, 2 sık iğne, 3 sık iğne ve burada artık 4 sık iğnem olmuş oldu. Şu şekilde 4 sık iğnem olmuş oldu. Şimdi yine bunu nereye bağlıyorum? Bir sonraki boşluğuma. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bağlamış olduk. Şimdi bir zincir çektim ve ters çevirdim. Yine ters çevirdim. Buradaki zinciri atlayıp yanındakine kaydırmamı yaptım. Bir sık iğne, 2 sık iğne, 3 sık iğne ve 4 sık iğneden sonra son kısmı mutlaka kaydırmamı yapıyorum. Şimdi burada bir püf noktamız var ve artışımızı artık şu son 2 ilmek kala bırakıyoruz. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bir sonrakine kaydırmamı yapıyorum. Bir sık iğne, 2 sık iğne, 3 sık iğne, 4 sık iğne ve son boşluğa sık iğne değil kaydırma yapıyorum. Ve bunu aynı noktaya bağlıyorum. Bakın az önceki aynı noktaya bağlıyorum. Yani direkt kaydırdım. Bunu sadece bu kısımda yapıyorum. Daha sonra hep diğer boşluklara bağlayacağız. Zaten bir boşluğum kaldı. Bakın burada ne yaptım? Şöyle ters çevirdiğimde kaydırdım. 1, 2, 3, 4 sık iğne saydım. Bir kaydır ve aynı noktaya, az önceki kaydırmış olduğum, bağladığım noktaya bağladım.
Bu noktada bunu yapıyoruz. Son bir ilmek kala bakın şu görüntüyü gördüğünüzde bu işlemi yapıyorsunuz ve aynı noktaya bağlıyorsunuz. Bir zincir çektim ve ters çevirdim. Şimdi yine ne yapıyorum? Bakın bir tane zincir boşluğum burasıydı. Buraya normalde kaydırma yapıyorduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın buraya atlıyoruz. Bir sonrakine kaydırma yapacağız. Yani bir, iki tane sayabiliriz şunları, görüntüleri. Üçüncüye batıyoruz bakın. Şuraya değil, şuraya. Ve kaydırma yaptım. Hemen yanına sık iğnemi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne elde etmiş oluyorum. 4 sık iğneniz varsa doğru yoldasınız demektir. Son kısmı yine kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, ters çeviriyorum. Yine kaydırmayla başladım ve 4 tane sık iğne sayıyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne saydım. Son noktanın arka boğumundan batıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Ve bunu bir sonraki boşluğa bağlıyorum. Bakın bir öncekinde iki kere aynı yere bağlamıştım. Şimdi buraya bir sonraki kısma bağlıyorum. Tekrar bir zincir çekip ters çeviriyorum. Yine aynı işlemi yapacağım. 1, 2 boşluk atlayıp üçüncüye bağlıyorum. Bakın burası zincir boşluğum, zincir çekmiş olduğum yer. Burası normalde kaydırma yaptığım yer ama ben üçüncü şuradaki kısma kaydırma yapıyorum. Yani burada artışı engelliyorum. Yine 4 tane sık iğne sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Son noktaya mutlaka kaydırmamızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum, ters çeviriyorum. Yine başlangıca kaydırma yaparak başladım. Şimdi yine 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğnemi ördüm. Bakın ne yapıyordum? Artışı engellemek için buraya kaydırma yapıyordum. Ve bunu nereye bağlayacağım arkadaşlar? Bakın burası benim başlangıç noktamı yaptığım yerde. Buraya bağlamıyorum. Hemen şuradaki ilk zincirin içerisinden bağlıyorum. Artık son sıralardayım. Şuraya bağlıyorum.
Şu şekilde kaydırdım. Bakın gördüğünüz gibi yine burada bir zincir çektim ve ters çevirdim. Aynı işleme devam ediyorum. Bakın ters çevirdiğimde görüntü olarak 1, 2, 3.'ye kaydırma yapıyorum yine. 4 sık iğnemi bozmuyorum. Kaydırmamı yaptım. 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğnemi ördüm. Ve son noktama kaydırmamı yaptım. Tekrar zincir çekip ters çevirdim. Hemen başlangıcıma kaydırmamı yapıyorum. 4 sık iğnemi sayıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemi saydım. Bakın son noktam şurada görünen küçük alanı buluyorum. Ve buraya kaydırmamı yapıyorum. Ve bunu da bakın şuradaki zincirin şöyle ortasından kaydırarak bağlıyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi bu benim son kısmımdı. Şimdi bir zincir çekip kesebilirim. Şöyle yapalım. Zincirimizi sökelim. Bakın direkt kaydırmamı yaparak buraya bağladım. Çektim ipimi. Modelim bu şekildeydi ve bunu şöyle içeriden aldım. Yine kaydırma yapmış olduğum alanın da iç kısmına doğru çektim. Evet, gördüğünüz gibi bunu da içeride saklayacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar ne yaptığımızı tekrardan özet geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kabuklarımız bu şekilde oluşuyor. Evet. Arkadaşlar ilk olarak 5 tane sihirli halkanın içerisinde 5 tane sık iğne örüyoruz. Her 5 tane sık iğnenin tepe noktasından yalancı trabzanlar örüyoruz. Yine toplamda 5 tane oluyor. 2 tane de zincir boşluğumuz oluşmuş oluyor burada. Daha sonra yine birleştirmemizi yaptıktan sonra 3 zincir çekiyoruz ve bu 3 zincirle başlıyoruz. Kaydırma, sık iğne, kaydırma şeklinde bağlayarak başlangıcımızı yapıyoruz ve bu şekilde sarmal bir şekilde ilerleyerek örgümüze devam ediyoruz. Örgümüzün şurada bakın şu kısmında Toplamda 4 tane sık iğne olduktan sonra artış işlemini bırakıyoruz. 4 tane sık iğneyi gördüğünüzde şu son noktaya sık iğne batmayı bırakıp kaydırmanızı yapıyorsunuz ve ilk olarak aynı noktaya kaydırma yapıyorsunuz. Daha sonra dönüşe devam ediyorsunuz ve bundan sonraki sıralarda hep 4 sık iğne olacak şekilde ilerletiyorsunuz. Bunu sadece bir kereliğine yapıyoruz. Aynı noktaya sadece bir kere batmış oluyoruz. Sonrasında hep zaten sıradakinden ilerleyerek devam ediyoruz. Bu şekilde 4 sık iğnelerle son kısma kadar, yani şu başlangıç noktamıza kadar örüyoruz örgümüzü ve bu şekilde deniz kabuklarımız hazır oluyor. Yapımı oldukça kolay. Yavaşça izlediğinizde, mantığını anladığınızda işi pratiğe dökeceksiniz ve birçok deniz kabuğu örebileceksiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.